Biz burada zamana hapis olduğumuz için e, bizim
Evet. Ama neden oluyor o? Onu mesela anlatman lazım. Mesela burada zaman hızlı geçiyor, zaman hapisiz bir şey söylediği zaman burada bir özellik, buranın e, manyetik alanı mı var, şeyi mi var, bir şey söyleyeceksin, fiziksel bir şey.
şimdi şöyle bir manyetik alan var tabii ki.
Ama onu söyleyeceksin işte, değerlerini söylemen lazım.
Şimdi,
Bak burada bu olduğu için böyle zaman hızlı geçiyor falan demen lazım yani.
şimdi ben esas şunu söylemeye çalışıyorum. Bakın burada bir buzulumuz var ya.
Tamam.
Burada da bizim bir tane minik bir gök kubbemiz var. Bir tane de büyük kubbemiz var bizim burada.
Tamam olsun. İki tane.
Şimdi bu kubbeden, buz duvarından çıktığımızdan Antarktika topraklarından bahsedelim.
Tamam.
Orada şu an hayat mevcut.
Antarktika'nın içinde mi?
Antarktika'da evet.
Onun dışında da var.
Tabii dışında da var. Bu başlangıç noktası. Buradan toplam dört tane çıkış noktası var.
Yeri var.
Toplam dört tane çıkış noktası var.
Evet. Buzulların arasından.
Var. Ee, mesela burada bizim Güney Amerika'nın alt kısmından gemiler dolaşıyor şu an biliyorsunuz.
Evet.
Ee, mecburen Arjantin'den geçiyorlar.
Arjantin'de.
Mesela orada çekilmiş birçok fotoğraf da paylaştım ben. Bunları da Antarktika ve Afrika, yok onu ben e, kendi kanalımda paylaşmışım.
Tamam. Var mı arkadaşları verdin mi? Tamam. Orada paylaşırsın.
Orada İspanya ile Afrika'nın gözüktüğü nokta. Mesela Afrika'nın e, oradaki gözüküyor ve orada farklı topraklar var.
Evet.
Fakat orada bekleyen bizim Türkiye'nin de, Türkiye devletimizin de içinde bulunmuş olduğu bir deniz saha komutanlığı var.
Tamam.
Belli dönemlerde üç ay diyor ki mesela bizim şu an Türkiye'ninki şeyde e, şu an ne deniziydi? İran'ın alt kısmı ne körfeziydi? Hürmüz Körfezi miydi?
Hürmüz Körfezi.
Hürmüz Körfezi'nde bizim şu an Türkiye devleti görevli. üç aylık görev aldı.
Tamam.
Şimdi burada Antarktika'da da görev yaptığı zaman oluyor.
Bizim o donanmanın.
Bizim tabii donanma. Çünkü biz NATO'da üyeyiz.
Tamam.
NATO'da üye olduğumuz için biz bu sistemin içine dahiliz. Burada çekilmiş birçok e, <clears throat> farklı görüntüleri ben kanalımda birçok kez paylaştım. E, burada askeri gemiler tüm çıkış noktalarında bekliyor ve hiçbir şekilde yaklaştırılmıyor ve ateş açılıyor.
Tamam. Oradan ne çıkartıyoruz?
Hiçbir sivil bu tarafa yaklaşabilme şansı yok. Bir tane turistik bir gezi gemisi var. Norveç civarlarından kalkıyor ve buralara yakın bir noktaya kadar, Antarktika'nın yakın topraklarına kadar geliyor.
Evet. Tamam.
Ama ötesine geçme şansı yok. Diyelim ki geçildi. Bu insanlıklardan bir yüz kişi geçti diyelim.
Tamam.
E onlar onu duydu, onlar gelmiş oldu. Şu anki bildiğimiz göçmen kaçakçılığı gibi bir sistem kurulduğunu düşünün.
Tamam.
E bu dünyada kimse kalmadı. O zaman bu zenginlerin parası pul olacak. E buradaki yapılar bitmiş olacak.
Sen onu onu boş ver. Şimdi bak, dünyada çok alt üst oluşlar olmuş. Şimdi burada geleceğe dönük şöyle olursa böyle olur diyerek bir projeksiyon yapıp da burada mevcut olan bir şeyi ispat edemeyiz.
Kanıt koyacağız ortaya. Yani sen şunu diyorsun mesela. Ya bu böyle olursa böyle olur. Zenginler burada buna müsaade etmedikleri için olmuyor falan. Bu ama ispat olmuyor.
Ama sadece zenginler deyip de geçmeyelim. Ezoterik yapıdan bahsediyorum aslında.
Fark etmez, ezoterik yapıda olsa bak dünyada öyle alt üst oluşlar olmuş ki oradan Cengiz Han çıkmış gelmiş, İslam İmparatorluğu'nu bile yıkmış.
Evet.
Yok şeyler gelmişler, efendim Selçuklular gelmişler, parçalanmış, Arap İslam medeniyeti gelmiş, şu olmuş bu olmuş. Onlar ölçü değil. Ölçü şu, mesela ben sana diyorum ki burada bu Antarktika çevirmiş buzlarla. Bunun içinde de diyorsun sen zaman farklı.
Evet, farklı akıyor. Evet.
Bu zamanı farklı yapan şey ne? Yani burada neden hızlı akıyor? Bunun dışında yavaş akıyor. Uzun ömürler dışarıda oluyor. Bizde kısa ömürler oluyor. Mesela bunun fiziksel bir bağlantısı olması lazım.
Ya fiziksel bir manyetik alanın içerisindeyiz zaten.
İşte onu bulmanız lazım dışı.
Ama işte onu daha onu hocam ben kendi bünyemde, kendi çapımda bunu nasıl becerebilirim?
Ya bunu tamam da bu haritayı kim yaptı?
Hani burada insanlık birleşecek bu. Şimdi bu bu harita e,
Bunu yapanlar bunun şeyini koymuş olması lazım ortaya. En azından bu çok temel bir soru bak.
şimdi bunlarla ilgili şimdi şöyle söyleyeyim, ben bu haritanın kökenini anlatayım o zaman. Bu bin sekiz yüzlü yıllara dayanan bir anlatı bu. bu. Buradan Demir Cumhuriyeti'nde yaşayan e, toplamda yok, sorun yok.
Kalemle yapma, <laughs> bozulmasın.
E, yedeği de var. Dört tane insan geçiyor buraya. İlk.
Kim onlar? İsimleri var mı?
E, hepsinin isimlerini de paylaşacağım. E, Amiral Byrd değil.
O Bayert diyorlar, o mu geçti?
Amiral Byrd değil. Amiral Byrd Antarktika'ya ve Antarktika ötesini gördü. Ondan sonra High Jump operasyonu başladı zaten biliyorsunuz.
Buraları gördü. Tamam.
Ondan sonra tüm e, antlaşmaları imzalayıp burada Antarktika Antlaşması'nı bizim Türkiye'de dahildir bu programa. yetmiş sekiz ülke olması lazım. Buna imza attı.
Evet.
Ve tüm bu bölgeleri koruyan, tüm devlet çıkış kapılarını koruyan bir donanma var.
Çıkış kapılarını.
E biz çocukluğumuzdan biliyoruz burada Kaf Dağı'nı ama kimse bilmiyor.
Bu çıkış kapılarını koruyorsun da bu arkadaki Kaf Dağı bölgesindeki ayrı dünyanın buradaki teknoloji daha ileri değil mi?
Çok ileri.
E o zaman bu çıkış kapılarını bizim gemilerle korumak yetmez ki, adamlar gelir patır patır bizi.
Hayır, bize verilen teknolojiyi biz kullanıyoruz. Şu anki biz teknoloji biz kendimiz bulmuyoruz. Bize veriyorlar, kullanıyoruz.
Kim veriyor? Bu Kaf Dağı'nın bölgesindekiler mi veriyor?
E, tabii dış dünyadaki bağlantılar Galaktik Federasyon'dan alıyoruz.
Neden veriyorlar?
Daha önceden Karanlık Filo'dan alıyorduk.
Ne avantajları var ki dünyanın içindeki insanlara teknoloji versinler?
Hocam burası bedava bir çiftlik.
E girerler, kendileri bizi yok ederler.
Yok etmek onların eline...
Yani teknoloji niye versin, adam kendine düşman yapacak.
Şimdi şöyle bir şey var. Kendine düşman değil.
E gir oradan insanları yok et, senin olsun.
Bizim geliş... Ya aslında bunu çok daha öncesini anlatmamız gerekiyor. Bunun delili olma hiçbir elle tutulur hiçbir şey olmadığı için bunu ben pek anlatmaya taraftar değilim de. Bunun değil. Bir başka konunun.
Ya bunda da bana göre elle tutulur yok ama yine de bir tasarım şeklinde
En azından burada bir şeyler sunmaya başlayabiliyoruz. Mesela şimdi yeni yeni görüntüler çıkıyor.
tamam yani bir şey anla.
Örnek veriyorum, orada buzulların, orada donanmaların halkı
Bak benim sorduklarımı Şey yapıyorsun değil mi? Yani adamlar niye bize teknoloji versinler? O zaman şöyle bir şey demen lazım. Yani buna bir şeyler bulman lazım. Mesela burada Kafta bölgesinde iki tane şey yaşıyor. Irk yaşıyor. Bunlar birbirleriyle de rakip.
Hocam zaten gözcüler var.
Birileri insanları
Daha burada gözcüler var.
işte o gözcüleri anlat.
Şimdi gözcüler anlatmak için Anunnakiler üzerinden anlatacağız. Şimdi biz ilk baş bu konuya girdiğimiz için ben burasını anlatayım.
Tamam. Tamam.
Zaten konuyu hep birlikte bağlayacağız buraya mecburen. Hani bu Apsu ve Tiamat, Tiamat yok olduktan sonraki sistem nasıl, insanın yaratılışını bunları mecbur anlatmak zorundayız ki bunu anlatalım.
Tamam.
Şimdi bu, bunun ilk bu konuya girdiğimiz için ben burada takıldık kaldık. Şimdi burada e, buzulların içindeki sistemi tamamen düşmüş melekler sistemi.
Bizim bölgedeki mi?
Evet. Düşmüş melekler yönetiyor dünyayı şu an.
Ne demek o? Düşmüş meleği tarif et.
Kıyamete kadar. Düşmüş meleklerin kökenine geldiğimizde, şimdi gene konu farklı yerlere atlayacak. E, İgigiler.
İgigiler e, Sümer metinlerinde şey geçiyor. Dünyanın üstündeki e, uzay istasyonunu Marduk'la bağlantısını Mars'ta da olabilir veya uzay istasyonunda da olabilir.
Mars'ta, Mars'taydılar bunlar.
Ama Marduk'la bağlantısını kuran.
Mars ve Ay'ı kullanıyorlardı.
Senin dediğin uzay gemisi Marduk'sa uzay gemisiyle bağlantısını kuran.
Marduk komutanlarıydı. Tabii. E, tabii tabii tabii. Zaten şimdi şöyle, o zaman olayı biz sıfır noktasından başlayalım hocam.
Bu düşmüş melekler o zaman insanlığın başlangıcında da etkililer.
Çok büyük etkileri var.
Onları anlat.
Tamam. Şimdi ilk başlangıçta, tabii onu da yaz hocam.
Buraya düşmüş melekleri yazalım.
<clears throat> Şimdi Apsu ve Tiamat vardı. Biz e, birçok konuları en son geçen gün Ahmet e, Daloğlu'nda da görüştünüz.
Bu Hanok'un kitabında geçiyor, bir de Tevrat'ta geçiyor.
Evet.
Onlarla aynı mı anlatıyorsun, farklı mı?
Bir tık farklılıklar var hocam. Eklentiler mevcut.
Tamam.
Şimdi Apsu ve Tiamat vardı. E, Apsu'yu e, Enki öldürdü.
Apsu ne?
Apsu kara parçası.
Nerede?
E, dünyada.
Dünyanın ne bölgesi, hangi bölge?
Yani Afrika'ya denk geliyor. Şu anki anlattığımız kadarıyla.
Tamam. Tiamat
Tiamat da bizim şu an üzerinde yaşadığımız dünya olarak bildiğimiz yerin ana karası. Tiamat.
kara bölgeleri.
Kara bölgeleri olarak düşün.
Tamam.
Yani bu komple.
Yani dünyanın bunlar iki parça bölgesi.
Evet. Bu daha sonradan bu yok oldu.
Ya Amerika, Avrupa gibi de öyle diyelim.
Tabii tüm bunun gücünü de Enki aldı.
Apsu şu anda var mı mevcut olarak?
Apsu şu an dünya denizleri.
Denizler.
Evet.
Tamam.
Dünya denizleri olarak görebilirsin. Ee, Enki bunu öldürdü. Bunu öldürdükten sonra Tiamat burada e,
Apsu bir kişi miydi?
Apsu bir varlıktı.
Varlıktı.
Bir varlıktı. Tiamat'ın eşi olarak geçiyor.
Tiamat da bir varlıktı o zaman.
Tiamat da bir varlıktı.
Ama bu, biz de bunu dünya olarak anladık. Yani bir gezegen olarak.
Şimdi olay nasıl başlıyor? İlk baş e, Tiamat, e, Anunnakiler dünyaya geldikten sonra, yani Tiamat topraklarına geldikten sonra e, Tiamat kızıyor bu varlıklara.
Tüm Anunnakilerin annesi Tiamat'tır.
Dünyanın sahibi o o zaman.
Tiamat tüm Anunnakilerin anneannesidir. En büyük.
Onu neden kızıyor kendi şeyler?
Kendi yarattıklarına kızıyor. Anu da diyor ki Sümer metinlerinde geçer.
Evet. Bu nerede anlatılıyor? Evet.
Sümer metinlerinden. E, tabii ki ben bunu çocukluğumdan kaynaklı o günden beri okudum. Yani Samuel Nuh Kramer'den tutun da işte Zekeriya Sitchin'e kadar devam eden bir yolculuk.
Tamam.
Von Däniken de var.
Ben onda pek öyle bir şey yok ama neyse sen bildiğini anlat. Ben mesela Zekeriya Sitchin'in kitapları hepsi bende vardır. on iki tane bir çıktı, ondan sonra bir tane daha ekledi. Onları ben defalarca defalarca hani hatim etmişimdir yani.
Tiamat birazcık daha Tiamat birazcık daha gizli kalmış bir kısmı, öyle söyleyebilirim.
Onu bir gezegen olarak anlatıyor.
Yani bu hikaye. İşte gezegen olayı. Şimdi mesela Samuel şey, Nuh Kramer birazcık daha farklılık katmış mesela bu olaya.
Sen bir kişi de aynı zamanda diye anlattın.
E şimdi zaten Marduk'un e, öldürmüş olduğu Tiamat değil mi?
İyice çorba ettiniz diyor Celal gene şey yapıyor. Bu hep Celal'i söyleme diyorlar. Birkaç kişi Sulher iyice çorba oldu. Biraz toparlayarak anlat o zaman. Ayşe Bulut varsayımlarla dakikalar anlatılıyor. Öyle bir şey yok Serhat Bey diyor. Ee, Zeze Marke Zekeriya salladı direkt falan. Yani <laughs> e, biraz kafaları karışmış izleyenlerin.
E, kafaları karışacak. Yani tabii şimdi beni ilk defa izleyenler kafası karışabilir. O net yani.
Olsun sen yine sağlam anlat.
E, tamam.
Ben yani biraz daha şey olsun diye e, oturaklı olsun diye soruyorum.
Sen soracağın soruyu sor hocam. Tabii tabii tabii. Senin söylemen e, oradaki...
Yani Tiamat'ı hem bir e, kara parçası, Apsu'yu da aynı şekilde, hem de birer varlık ismi olarak şu anda anlıyoruz.
Evet. Evet. Aynen. Bu Tiamat denen varlık tüm Anunnakilerin ve tüm dünya canlılarının yaratıcı annesi olarak geçiyor. Tiamat.
Şey gibi, karıncaların şey gibi, kraliçe karınca gibi veya arıların kraliçe arı gibi.
Gibi düşünebilirsin. Tabii tabii tabii. Tüm, tüm başlangıcın noktası, insanlığın ulaşabildiği en baş nokta şu ana kadar Tiamat'tır.
Tamam.
Bir de Anla Ki vardır zaten.
Tamam.
Onda. Şimdi burada Tiamat hepsinin bir anneannesi olarak görelim.
Tamam.
Ee, ana kraliçe Tiamat zaten.
Yani ana kraliçe veya
O zamanki yapıda zaten çok önceden Tiamat ölene kadar Tiamat
öldü mü bu şimdi şu anda?
yok, canlanacak. Kronos'la birlikte canlanacak.
Daha canlanacak.
Zamanı var.
Evet.
Ee, şimdi Tiamat e, burada hepsinin büyük annesi rolünde olduğu için tüm şu an e, ejderhalar, tüm değişik varlıklar, yaratıkların hepsinin anası da olarak geçer.
Tamam.
E, Marduk'un savaştığı kişi bu. Hani az önce siz söylediniz ya, iki parçasını karnından bir parçaya kopartmış.
Hmm.
E, Sümer metinlerinde bu geçer. Marduk'un savaştığı varlık Tiamat.
Onlar işte Tanrılar Savaşı diye geçiyor ama gezegenlerin oluşumunu anlatıyor.
İşte tanrılarsa işte yan farklı anlatılıyor. Bir farklı, her şeyin iki her şeyin iki tarafı var.
Aslında diyorsun sen öyle değil. Ha iki de iki yönü. Bir yönü de böyle.
Bir normal dünya insanına anlatılmış.
Ha bir de bu yönü.
Ya örnek veriyorum, bir bıçağın nasıl iki tarafı varsa bir kötü olarak.
Tamam, bu gizli yönü de bu.
Bu gizli yönü de bu.
Tamam.
Şimdi Tiamat insan e, bu Apsu'yu Enki öldürdükten sonra İyice kızıyor. Tüm şalterler atıyor. Tiamat
Enki'yi neden öldürüyor Apsu'yu Enki?
Enki Apsu'da Afrika e, kırmızı topraklarda çok çalışmaları var. Orada Apsu'yla ters düşüyor. E, Anu'yla görüşüyor.
Evet.
Anu da onay alıyor. Ondan sonra da Apsu'yu öldürüyor. Bir şekilde hileli bir şekilde öldürüyor.
Apsu o zaman daha önce Anu'nun oraya gönderdiği vali gibi bir şey.
Yok. Onun da büyük babası gibi. Yani o çok onların atası olarak geçiyor. Tiamat ve Apsu Anunnakilerin atasıdır.
Hmm. Ama o zaman kendi atalarını nasıl Anu şey yok.
Öldürüyorlar. Öldürüyorlar.
Allah Allah.
Evet. Aynen.
Evet.
E, Tiamat'ı öldürüyorlar. Tiamat'ı öldürdükten sonra zaten çarşı pazar karışıyor.
Tamam.
Tüm sistem değişiyor. Şimdi Tiamat diyor ki burada Anu'ya, tüm bu varlıklarınızı yok edeceğim. Bu Apsu'yu öldürdükten sonra çok kızıyor.
Tamam.
Ve bunun e, bir yardımcısı var, bir generali, Kingu.
Evet.
Kingu'yu bilirsiniz. Şimdi Kingu Tiamat'ı hep pişiktiriyor. Diyor ki
Bu tablo var mı orada bizim arkadaşlar? Var.
var var şu an veriyorlar zaten.
Koymuşlar. Tamam, veriyorlar.
Şimdi Tiamat,
Oradan takip etsin arkadaşlar bak. Yukarıdan itibaren Kingu'ya geldik.
evet şu an Kingu'dayız. Kingu Tiamat'ı hep körüklüyor.
Bu Tiamat'tan mı alıyor nesebini? Buradan ok gelmiş.
Tabii tabii.
Yani bunun soyundan mı bu Kingu?
Şimdi aynı zamanda Apsu'dan sonraki kocası oluyor Kingu.
Tiamat'ın.
Evet.
Yani Apsu'yla evliydi Tiamat.
Ama biz şimdi dünya e, şimdi Apsu erkek, Tiamat dişi.
Hangisi erkek hangisi dişi belli mi? Dişi. Dişiden tamam ana kraliçe.
Ama bu ana kraliçe.
Bu Kingu da sonra onu alıyor. Evleniyor.
Kingu bunun komutası.
Hem komutanı hem de evleniyor.
Komutanı, generali. Ama daha sonradan aynı zamanda çocuğu.
Nasıl oluyor öyle?
İşte onların yapısını biz şu an insan gözüyle düşündüğümüzde bizim çarpık bir ilişki oluyor.
Ama onlara bir şey anlatman lazım. Yok, hem çocuğu hem şeyi, karısı hem kocası, yani çocuğundan mı evleniyor?
Evet.
Doğurduğu çocuğundan evleniyor mu?
Evet, bunlar da var çünkü o. Var yani.
Bu aslında sembolik bir anlatım olamaz mı?
Ya ben bunu çok sembolik anlatım mı ya da
Sen şimdi gerçek gibi anlatıyorsun ama bunları sembolik olarak anlamak lazım. Bunlar
sembolik olarak değil hocam ya. Yani ben bunun üzerine çok çalışma yaptım.
yani gerçek.
Bu tamamen Kingu çocuğu çıkıyor yani. E, Anu da çocuğu.
Tamam, çocuğu çıksın. Apsu.
Hayır, Anu da çocuğu.
Şeyin, Tiamat'ın.
An, tabii Anu da onun çocuğu.
Yani Kingu ile tamam evlendi çocuğuyla.
Tamam. Bu Kingu tamamen Anunnaki. Anu'nun ekibini tamamen yok etmek istiyor.
Neden?
Kızıyorlar. Yani bu Apsu'yu da öldürdükten sonra ya üzerimizde bir menfaat çalışması, çatışması Kingu'dan kaynaklı var.
Nereden çıkmış şey? Yani menfaat çatışması olması lazım. Dünya ile ilgili mi, kendi gezegenleriyle mi ilgili?
Tiamat'ın topraklarıyla alakalı.
Dünya, Tiamat toprakları.
Tiamat'ın üzerinde birçok çalışmalar olduğu için
Yani o zaman bu Galaktik Federasyon'da bir yerleri paylaşamıyorlar, öyle mi?
e, halen devam ediyor bu paylaşma.
Tamam.
Şimdi oraya da geleceğiz ilerleyen dakikalarda.
Tamam.
Kingu ortalığı karıştırıyor ve Tiamat'ı tamamen savaşa sürüklüyor.
Evet.
Tiamat da rest çekiyor Anu'ya. Diyor ki Sizi yok edeceğim. Anu da korkuyor. Direkt ilk baştan Enki'yi çağırıyor. Enki ben yapamam diyor. Daha sonradan Enlil'i çağırıyor. Enlil düşünüyor, öyle yapıyor, böyle yapıyor. Kesinlikle ee, hatta ufak çaplı bir çatışmaya giriyor Tiamat'la.
Tamam.
Fakat bununla savaşamayacağını anladıktan sonra geri çekiliyor. Ve daha sonradan Anu'nun aklına küçük torunu Marduk aklına geliyor ve Marduk'u davet ediyorlar.
Tamam.
Mars'tan geliyor.
Kimin torunu?
Şey değil değil.
Kingu'nun torunu.
Marduk.
Marduk Enki'nin oğlu ama Enkiciler çağırıyor bunlara karşı.
Enki'nin oğlu. Enki. Hayır hayır. Bunlar zaten e, Anunnakiler hepsi bir tarafta, bu bir tarafta.
Ama çatışıyor ya iki taraf şimdi. Çatışan taraflar hangisi?
Tamam. Çatışan çatışan taraflar Tiamat Kingu bir taraf, Anunnakiler bir taraf olmuş oluyor.
Tamam. Tamam. Oradan Anunnakiler Marduk'u mu çağırıyorlar bunlara galip gelmek için?
Tabii kendi ekibinden bunu kim öldürebilir Tiamat'ı diye.
Hı.
E, hepsi korkuyor.
Tamam.
Ondan sonra diyor ki e, Anu bunu kim öldürecek? Marduk'a teklif gidiyor ve Marduk bunu kabul ediyor.
<coughs> Tamam.
Büyük bir meclis toplanmış. Tüm Anunnaki, Nibiru Konseyi ve Galaktik Federasyon toplanmış.
Tamam.
Herkes tir tir titriyor Tiamat'tan. Hepsi çok korkuyor.
Tamam.
Ondan sonra bir meclis toplantısında ilk baştan özel bir kıyafet atıyorlar. Koruyucu kıyafet. Marduk'un önüne. Marduk onu güçleriyle bir anda üstüne zırh olarak giriyor ve insan oradaki ekip tamamen ona güveni geliyor. Ve orada diyor ki ben bunu öldüreceğim.
Evet.
Fakat siz bana ne vereceksiniz?
Marduk.
Evet.
Bölge mi istiyor? Ne istiyor?
Ha, şimdi orada bir pazarlık başlıyor. Şimdi kainatın anahtarı Enlil'de o zaman. Babası dünyanın. Marduk da o zaman Mars'ın komutanı.
Tamam.
Ama çok hiddetli bir komutan olduğunu herkes biliyor ve Anu bile ona şey yapıyor. E, yani çok güveniyor.
Korkuyor.
Yani on, ondan çekiniyor herkes yani.
Evet.
Çünkü e, bunun doğumunda çok farklı özellikler var. Daha sonra Enki'nin oğlu, evet.
Marduk Enki'nin oğlu. Tamam.
Enki'den de kuvvet.
Enki şimdi işin içine karışmıyor. Marduk girdi devreye.
Şu an Marduk devreye giriyor ve Marduk diyor ki ben hepinizin
Tamam. Arkadaşlar çorba olursa da olsun sonunda biz çorbayı toparlarız. Bir isim veririz.
yani üzerine
Domates çorbası mı, mercimek çorbası mı? Fark etmez yani, gene güzel tatlı bir şey olur yani. Sahurda içeriz. Fark etmez. Konuları anlamaya çalışıyoruz. Önemli olan bir şey var, bir iddia var, bir tasarım var. O tasarım nedir?
kesinlikle
Ha, altı boşmuş, altı doluymuş. Kimine göre boş olur, kimine göre dolu olur.
yani kimine göre dolu olur. Onda sıkıntı yok.
Fark etmez. Biz anlamaya çalışıyoruz. Çünkü burada Sümer metinlerinde böyle hikayeler var. Bunları değişik bir şekilde yorumluyor Murat Bey.
Evet.
Onun yorumunu almaya çalışıyoruz. Yani burada yaptığımız şey o.
Daha sonradan e, Marduk'un şöyle bir teklifi oluyor. Tüm hepinizin diyor özel yeteneklerini, sayısal güçlerini istiyorum diyor.
Evet.
Herkes diyor ki böyle bir şey olamaz. Yani nasıl veriyorsun? O zaman diyor
Sayısal güçleri dediği onların yetkilerine istiyor değil mi?
hepsinin işte örnek veriyorum Mi tabletleri, M tabletleri var ya.
Tamam.
O tabi tüm hepsinin güçlerini, tüm herkesin güçlerini. Ben diyor bunları alırım, size de yaşam hakkı veririm.
Yani güç dediği mesela ben şimdi e, Trakya bölgesi komutanıyım. Bana diyor ki Trakya bölgesinin askerlerini bana bağlayacaksın kardeşim.
Aynen. Hepsi bana bağlı olacak.
Tamam.
Herkesin özel güçleri.
Tamam.
Ama şimdi ilerleyen dakikalarda yani din konusuna girdiğimizde orada da e, esmalar devreye giriyor.
Hı.
Yani aslında vermiş oldukları esmalar var.
Tamam. Tamam.
Özel güçler var.
Tamam.
E, burada
Şimdi burada Kingu
Kingu karşı taraf.
karşı taraf.
Karşı taraf.
Marduk bundan çatışmayı göze aldı. Kendi adamlarına dedi ki
Tiamat'la. General, baştaki general Kingu ama esas ana kraliçe Tiamat.
yani Tiamat'ı esas devirmeye çalışıyorlar da Kingu da onu desteklediği için onlarla çatışacaklar.
Aynen. Aynen.
Marduk tamam bütün Anunnakilerden okey aldı. Onların yetkilerini de aldı.
Güçlü yetkilerini aldı. Güçlerini alıp öyle savaşa çıkacak.
Tamam, bu savaş başlığı mı? Oldu mu?
Başlıyor.
Ne zaman oldu?
Yok şu an başlıyor. Burada diyor ki özellikle Enlil'e. Tüm yetkilerini özellikle senin istiyorum. Ananın, Anu'nun yetkileri alınamaz zaten.
Tamam. Tamam. Anu zaten kafada en büyük kral.
O kral onun yetkileri hiçbir şekilde alınamaz ama ondan da özel yetki istiyor.
Tamam. Yok zaten Anu mesela Enki'ye de Enlil'e de vermiş yetkilerini. Zaten onunkileri alınca Anu'nun yetkilerini de almış oluyor bir miktar.
Tabii ama Anu'dan da özel istekleri var. Özel istekleri de tamamlandıktan sonra savaşa tutuyorlar. Tiamat'la bunlar göğüs göğüse bir çarpışma başlıyor.
Evet. Ne zaman?
Yani fi tarihinde.
Bu anlatılan e, dünyanın içinin oyulması hikayesi savaş o savaş mı?
Tabii tabii o savaş.
Tamam.
O dönem. Şimdi bu da Tiamat henüz tam dünyalaşmamış.
Yani üstü şeylerle kaplı
Ya, ya tabii tabii tabii. Şu daha henüz öyle tam şu anki bildiğimiz halde değil.
değil. Tamam. Eski halinde.
Eski halinde. Burada farkındaysanız Tiamat ana kraliçe ve dünyada, dünyada demeyelim, evrende ya da federasyonda, galaktik federasyonda o zaman tek geçen sistem e, kadından gelen bir güç.
Tamam.
Yani ataerkil değil de anaerkil o zaman.
Tamam.
Tiamat öldükten sonra ana erkil bitiyor ve daha sonradan ataerkile geçiyor.
Bu savaşta Anu öldürüyor mu? Şey, e, Marduk Marduk öldürüyor mu Tiamat'ı?
Marduk Tiamat'ı öldürüyor. Aynen az önce dediği en son kuzey rüzgarları ve güney rüzgarlarında kullanıyor. Ekstradan güçleri şey yapıp bunun tam e, ortasına denk gelecek, boğazına denk gelecek olan bir şekilde özel bir oku var. O okunu fırlatıyor, mızrağını ve orada öldürüyor.
Öldürüyor.
Ondan sonra parçalıyor, ikiye bölüyor.
Tamam.
Hani az önce şurada da gösterebiliriz. Elmanın ısırılmış bir elma.
Evet evet. O sembol de onu mu ifade ediyor?
E, tabii ki, tabii ki. Oradan o parçayı koparttıktan sonra onu oradan canını alıyor.
İşte o elmanın ısırılmış bölümü aslında dünyanın büyük okyanusunun e, Çökmüş kısmı.
Şey çökmüş kısmı değil aslında, koparılmış bir parçası.
Koparılmış işte o Mars'ı yani bildiğimiz normal mesela bizim bildiğimiz galaktik sisteme göre anlattığım zaman yani küre e, uzay sistemine göre anladığımız zaman bir çarpışma olmuş gezegenler arasında.
Çökme olmuş deniyor bize. Evet. Böyle bir çarpışma yok hocam.
Onu kopmuş, oraya Mars'ın bölgesine asteroid kuşağı olmuş, dünya savrulmuş, dünyanın içi oyulmuş, Gaia olmuş, o üstüne sular kaplamış, büyük okyanus olmuş. Ben böyle anlıyorum.
Yani normal bilimsel şu an dünyada anlatılan sizin anlattığınız gibi.
Ha, bilimsel ama senin anlattığını tam denk getirmen lazım.
Tamamen uç farklı. Ya işte tam denk getirmek derken çok net bir şekilde biz Tiamat'ın üzerindeyiz.
Tamam, Tiamat'ın üzerindeyiz de mesela büyük okyanus neden öyle delik?
Tiamat'ın bir noktasındayız.
Uyuk. Onu anlatman lazım.
İşte burada Tiamat'la Marduk'un arasındaki çarpışma bazı oradaki parçaların kopup o parçadan ayrılmasına neden oldu.
Ne oldu? Nereye gitti o kopanlar?
Ya bir boşlukta kaldı. Yani onu ben şu an nereye gitti onun hiçbir açıklaması yok.
İşte olmaz. Ama bak öbür teoriye göre anlatılıyor.
Ama şu an öbürkü tür teoriye göre şey e, neydi? Asteroid kuşağını oluşturdu diyor.
Asteroid kuşağı. Tamam, öbür teoriye göre anlaşılıyor.
Tamam, şurada belki asteroid kuşağı vardır. Bunu şimdi nereden bilebiliriz?
Vardır değil işte onu söylemen lazım.
Ama bunu bizim şu an biz bunu var olan bilimsel gücün dışında ispatlamaya çalışıyoruz zaten.
Mesela bu kadar dünyayı e, şeyin e, o, o bölgesini oyabilecek kadar güçlü silah mı vardı Marduk'ta?
Var. Evet var.
Ne o silah?
Zaten tüm hepsinin gücünü alıp zaten geliyor. Ee, burada tamamen Tiamat'ın parçasını kopartıyor.
Yani bu senin anlattığın canlı akıllı başlı varlıkların yaşadığı bir medeniyet zamanında oluyor.
Ee, evet aynen öyle.
Benim anlattığım da dünyada daha hiçbir insan yok. Dünya daha yeni oluşurken.
Ama biz sadece insan varmış gibi düşündüğümüz için daha hani böyle başka varlık yokmuş gibi düşünen mantık birazcık gelmiyor mu öyle hocam?
Yani işte mesela ben bu asteroid kuşağı ya da oradan büyük okyanustan kopan parçalar nerede diye sorduğum zaman yer göstermen lazım.
E peki o zaman hocam şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi yakın bir zamanda gündeme geldi, tekrar gelecekler. Büyük patlama yokmuş diye bilim adamları şu an harıl harıl nasıl bir yalan uyduracağız diye uyduruyorlar. Şu an internete girip araştırdığınızda
Yok, onlar hepsi şey ya, efsane, büyük patlama yok diye bilim adamlarının hiç öyle bir şey yok.
hocam bak bu çok taze bilgi.
Yok yok.
Birkaç gün içinde sizinle paylaşacağım. Büyük patlama yoktur diye birçok bilim adamı artık bunu kabul etti.
Ya şeyde YouTube'da bir sürü efsane olay var.
YouTube değil bu.
Ben o YouTube videolarına görüyorum.
Ben YouTube değil. Bu tamamen NASA sistemi, NASA ile çalışmış bilim adamlarından bahsediyorum.
Şöyle diyorlar, büyük patlama teorisini geliştirmeye çalışıyorlar. Bir yerden değil de bütün her taraftan büyük patlama oldu diye. Çünkü büyük patlamanın olduğu kesin. Neden kesin biliyor musun? Şey var, fon radyasyonu var, aç televizyonu, antene bağlama.
Tamam, birçok patlama olmuş mu? Birçok patlamış olabilir. Patlama o o kara şey karıncalı olan.
Yani karıncalar. Karıncaları baksın herkes, o karıncaların derecesi belli, şeyi belli. Yani bu büyük patlamanın ise işareti o.
Ama başka patlama olmuş olamaz mı?
Yok işte o var. Yani kesin.